Merhaba, ben Aynur Ser. Ataşehir Belediyesi Mamografi Merkezi Kadın Sağlığı'nda çalışıyorum. iki bin yirmi dört yılında bir rahatsızlığım oldu. Kendimi muayene ederken göğsümde bir kitle elime geldi ve bunu çalıştığım kuruma söyledim. Sağ olsun doktorlarımız çok ilgilendiler.
Merhaba, ben Doktor Marina İskender, radyoloji uzmanıyım. Ataşehir Belediyesi'nde Kadın Sağlığı Mamografi Merkezi'nde çalışmaktayım. Birlikte çalıştığımız Aynur Ser, eline gelen kitle nedeniyle bize başvurdu. İlk aşamada mamografi çektirdi. Orada gördüğümüz lezyon tespit ettik. Bunun üzerine onu daha büyük bir hastaneye sevk ettik.
Orada yapılan M R, ultrasonla göğsümde kitlenin kanserli hücre olduğuna karar verildi ve acilen ameliyat edildim. Daha sonra kemoterapi ve ışın alacağım söylendi doktorum tarafından. Uzun bir yol başladı. Bu yolda eşim, kızlarım, iş arkadaşlarım, doktorlarım ve bütün belediye diyebilirim hepsi yanımdaydı. Ben hiçbir zaman umudumu kaybetmedim. Ben başaracağım dedim ve başardım. Hastalığımın ilk doktor tanısını koyduğu zaman ben çocuklarıma nasıl söyleyeceğimi düşünmüştüm. Güçlüyüm ve ayakta kalacağımı ve çocuklarımı hiçbir zaman yalnız bırakmayacağımı kendime söz vermiştim. Çünkü onların bana ihtiyacı var, benim de onlara ihtiyacım var. Ben bunu yeneceğimi düşündüm ve eşimin ilk başta <laughs> gözyaşlarını gizlemesi beni çok yaralamıştı. Kemoterapi aldıktan sonra saçlarımın döküldüğünü fark ettim. Eşime saçlarımı kesmesini söylemiştim. Çok üzülerek kesti ve ağlıyordu. Orası beni çok üzdü. Eşimin bitmek tükenmek bilmeyen enerjisi, en çok yükü beni hastaneye götürüp getirmek ve benimle ilgilenmek. yirmi dokuz Ekim akşamı mitinge gitmiştim ama çok fazla yürüyememiştim. Grip salgını vardı, ben hasta olurum diye o gün çok üzülmüştüm. Çünkü herkesten ayrılmıştım ve ben eve gelmiştim o gün. O gün çok eve ağlayarak geldiydim. Mutlaka doktor kontrollerinizi yapın. Umarım herkes mücadelesini yarım bırakmaz. Ben devam ediyorum mücadelemde. Herkes de bırakmayacak mücadelenizi. Başaracaksınız.